Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tahinli ve cevizli kurabiye tarifi vermeye geldim. Sonbahar denilince benim aklıma tahin ve tarçın geliyor ve bunlarla yapılan tatlılar gerçekten çok lezzetli oluyor. Gelelim malzemelerimize. 1 yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı tahin, 1 su bardağı da pudra şekerini bir kaba alıp güzelce karıştıralım. Malzemeleri birbirine iyice yedirin. Topaklanma olmasın. Ardından bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı üzerine ekleyip karıştırmaya devam edelim. Bütün malzemeleri bir güzel yedirdikten sonra unumuzu yavaş yavaş üzerine kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Ben yaklaşık 2,5 su bardağı kadar un kullandım. Kontrollü bir şekilde ununuzu ilave edin. Çünkü unun kalitesine ve yapısına göre değişkenlik gösterebilir. Hamurumuz kıvam alıncaya kadar yoğuralım. Ardından yaklaşık bir su bardağı kadar dövülmüş cevizimizi ilave edip yoğurmaya devam edelim. Hamurunuz biraz pütürlü gibi gelecektir size. Bu yüzden hiç korkmayın. Kendi kıvamını zaten alacaktır. Hamurumuzu bir güzel yoğurup kıvam aldığından emin olduktan sonra dilediğimiz şekli verebiliriz. Herhangi bir kalıp veya dilediğiniz şekilde şekillendirip fırın tepsisine dizin. Ben dondurma kaşığı kalıbını kullandım ve fırın tepsisine yerleştirdim. Bütün hamurumuzu şekillendirdikten sonra önceden ısıtmış olduğumuz 180 dereceli fırınımıza tepsimizi koyalım. Kurabiyelerimizin üstü çatlayıp altı hafifçe kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkardıktan sonra hemen dokunmayın çünkü dağılacaktır. Yaklaşık bir yarım saat kadar soğumaya bırakın. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere.